Ben para diyorum, bu yatacağım diyor. Yeni geline döndü Kamil.
Yeni gelin ne lan? Ha? Muhabbete bak amına koyayım. Biz çük gördüğümüzde büyüleniyor muyuz? Siz öyle mi zannediyorsunuz?
Evet.
Aa, büyüleniyoruz.
Al büyülemiyoruz.
Aa, büyüleniyoruz.
Al büyülemiyoruz.
La kes.
Allah Allah, siz erkekler ne kadar saçma sapan şeylere inanıyorsunuz ya. Ha? Oğlum bak, cinsel organı geçtim. Meme gören erkekten daha şapşal, daha savunmasız diye bir şey görmedim ha.
Meme de cinsel organ oğlum.
Değil oğlum. Oğlum cinsel organ başka bir şey, meme başka bir şey.
Lan meme en büyük cinsel organdır cahil.
Lan ikisini de sensin lan cahil.
Etekli kadını gördüğünüzde dayanamayan dal yaraklar gelmişsiniz burada yeni gelin diye kadınlarla mı dalga geçiyorsunuz? Vallahi bak elimin tersindesiniz ha.
Dalga geçmek değil be.
Ne?
Yani abilerimiz de bize öyle öyle tutup ne bileyim ne yani. Bu ne...
Ya siktir git yeni bir şey öğren ya.
Şahsen ben yeni gelin görsem de yeter. Bir yerini görmeme gerek yok. Zaten sen demin meme görmek dediğinde de benim kafam mı gitti biliyorsun.
Oğlum bak elimin tersine bir koyarım tın diye ses çıkar oradan ha.
Şey diyeceğim.